Hepinize merhaba arkadaşlar. Darkos YouTube, yani benim bir videoma daha hoş geldiniz. Yine Alparslan'la bir video daha çekiyoruz değil mi? Selamünaleyküm.
Adımı söyleme, adımı söyleme, adımı söyleme, adımı söyleme, adımı söyleme.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz yanında kaba sakal uçak sahibi. Onu Apotinpro onu öldürürse arkadaşlar bu videoya on bin K beğeni gelecek. Fazla mı sence? İndirsek mi?
on bin K değil.
Kaç beğeni gelsin?
Fazla. Üç buçuk yeter. üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz beğeni gelecek. Neydi o? üç bin
üç bin beş yüz oluyor.
üç bin beş yüz beğeni gelecek.
Adama bak.
Bakalım.
Kaba sakal şu anda aklımın bir ucuna. Lan!
Ne oldu?
Bir düzgün. İki kişiyiz.
Aa harbi lan.
Lan!
Arkadaşlar burası boş.
Ver.
Şaka mısın?
Oğlum lootlan lootlan.
Lütfen lütfen ortaya açılıyor.
Bu video özel P U B G ile anlaşma yaptım. <laughs>
Muhsin nişancı mı?
Arka bak. Direkt çağır çağır.
Bir saniye bir şey. Şunu nereye koyayım? Bu nişancı tüfeği hiç hiç bir şey yaramaz. Tren çağıracağım. Oğlum. Bak yine dünkü gibi, tamam mı?
Nasıl?
Ya işte hani A V M A M R benim. P doksan falan senin.
Evet.
Ben onu yapıyoruz arkadaşlar, biz öyle.
Tamam. Çağırsana lan. Oo daha gelmesine yirmi dört saniye var. Ben yirmi yirmi dört saniye gidip Kettle'la çay izlemem da. Ne bakalım. Her yerde M dört, M üç yüz kırk dokuz. Ay Mosin Nagata. O, o.
Mosin Nagata'yı ben bıraktım. Çağrılıyor mu?
Ne geçer?
Arkadaşlar ben böyle bir dört parmak.
Hadi. Oy.
Sizce güzel mi arkadaşlar?
Oğlum bu Barış Elay var ya.
Tamam.
Maskarası var. Maskaralı Allah. Maskaralı olanlar bu arada videoya like atıp abone oldu şu anda. Şu anda ama. Şu anda ama.
Evet. Arkadaşlar ben şöyle bir dört parmak oynuyorum. Üstte eğilme ve e, yakma var. Altlarda dikiz var. Sol üstte ateş var.
Tek parmak.
Dikizlerin yanında da sağ tarafında da zıp zıplama, onun altında da şey tırmanma var.
Bak yaparım seni ha. Ben ama da ben bir de ben ama
Zıplamayla tırmanma ayrı bende. Sende ayrı mı?
M G M dört.
M G.
M dört.
M G var.
Tamam, M G'yi al, M dört benimdir, bir saniye.
Ne?
M G'yi al.
Tamam M G ver.
Al. Al bu da mermi.
Ver.
M dört benimdir.
Bir dakika dur ya şurada biraz.
M dört benim.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Oğlum hala iki kişiyiz lan.
Arkadaşlar şaka mısınız? Dünkü gibi.
Bence biraz fazla değil, birazcık fazla. Ben direkt bu arada gel trene trene.
Hı. Niye oğlum? Diğer trene gitmeyeceğiz mi? Diğer tren gelecek ya.
Lan bu arada tamam dur şuna şunu alayım geri gideceğim.
Arkadaşlar dört dakikadır şu an sadece biz varız. Neden anlamadım. Dur bir haritaya bakayım. Rotayı göster.
Aa! Bir tane Pikachu var. Bu arada o hem de iki kişiler.
Herkes diğer tarafa mı gitti? Dürbün olmayan bir M dördüm var. Aa, nasıl? M dörde dört x ne güzel. Allah e-sporcu gibi oynarım ha böyle. Of.
Uçak sahibinin adı neydi bu arada Poyraz?
Nerede bu? Kaba, kaba sakal, kaba sakal.
Ha, kaba sakal, kaba sakal. Kaba sakal ben bir bir yerde bir tek yakalayayım var mı ya?
Oğlum sen Modka P M'yi biliyor musun?
Ah.
Modka P M.
Tamam.
Modka P M'yi biliyor musun? YouTuber.
Hayır.
Onlar da aynı bizim gibi var ya. Arkadaşlar Modka P M'yi bilen var mı? Yoruma yazsın.
Sen bilmiyorsun oğlum.
Biliyor.
Bu arada bizim şu dün attığımız videolara kimler şey yapmış? Böyle yorum yapmış.
Harbiden oğlum.
Poyraz.
Ha?
Kim, kim yorum yapmış? Böyle bazıları yorum yap. Aa geliyor. Tren geliyor.
Oğlum sen Titan'a mı dönüştün? Korkuyor.
Bak nereden anladım? Nereden anlıyorum? Bak P doksan çıkarsa da alırım ona göre.
Zaten alacağım. Sen çok iyi oynuyorsun onlarla. M G P doksan.
A V M'li.
Arkadaşlar Apotinpro bir iyi oynuyor var ya. Dün bir oynayışı vardı ki doksanlı. Adamı öldürdü. Adam kalkması var.
Ay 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 ay.
Adam kalkmasını bekledi birden kalktı yine öldürdü. Nasıl bir şey anlamadım.
Daha geçmiyoruz oğlum adamlar yani.
Adam mı dalga geçti bildiğiniz.
Kanka iyi oynuyorum ama hesabım çok kötü.
Harbi bu arada arkadaşlar bu hesabı hak etmiyor Apotinpro. Ben de bu hesabı hak etmiyorum. Baksanıza arkadaşlar bu nasıl bir hesap? Bir eski.
Evet. Bir tane destansımız var oğlum ya.
Arkadaşlar sekiz yıldır sekiz yıllık kullanılmış bir telefonla dört parmakla iki parmakla oynuyorum.
<laughs>
O kadar iyi oynuyorum.
Sen yarın tablet almıyor musun? Sen yarın tablet almıyor musun?
Tablet alacağım. Ben biz bu hesabı hak etmiyoruz.
Aa adam.
Biz Firebunlu bir hesap hak ediyoruz. Buz buz U M P'li bir hesap.
Evet şuraya bunları rüyamda görüyorsun.
Keşke şöyle bir hesabımız olsa ya. Buz U M P, buz M dört, Firebun full hesap işte. Güzel ya.
Oğlum bu M dört, bu M dört ben de istiyorum.
Ne zaman gelecek bu?
Bak. Aa tamam tamam geliyorum.
Silahı bırakamıyorum.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen şimdi ilk önce kendi hesabını şey yükleyeceksin ya. Şimdi bana verdiğin o on K U C'nin sözünü tutacaksın. Bana on K U C sözü ver.
on K U C mi? Niye vereyim ki?
Oğlum sen o yeni çıkmış D P set, D P'li setin adamı öldür dedin. Öldürdüm.
Oğlum onu nasıl öldürdün sen?
Ama bin iki yüz arkaladım. <laughs>
Sen her kişiyi nasıl arkalıyorsun oğlum? Hile mi açtın? Arkasını...
Ben arkalamayız. Hadi bir gel artık.
Hadi be tren. Sen tren gelene kadar şu an yüz kişi toplanır buraya.
Bak.
Drop shot atmaya çalışacağım tren gelene. Attım bile.
Drop shot mı?
Ee, gel atayım mı? Gel bak izle. Oğlum dur lan, dur dur be.
Pakatum pakatuku tuku bam bam tum pakatum pakatuku tuku bam bam tum pakatum pakatuku tuku bam.
Oğlum gördün mü? What? Drop shot.
Dur ya.
Drop shot atıyorum. Aga drop shot'ta dümdüz mermi gidiyor.
Başım dönene kadar şey.
Drop shot'ta mermi arkadaşlar dümdüz gidiyor ha.
Tamam çıkar.
Hiç yan yan gitmiyor. Bir de çok hasar vuruyor diyor.
Akvalet.
Drop shot.
The train is now approaching.
Bir de tek mermi her iş
O geldi. İşte bu.
Erken
Gördün mü bak. Bak Titan Bey. Bak.
Titan gücü.
Oğlum bak şimdi buraya elli kişi gelse var ya. Ta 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 vur.
elli kişi niye geldi?
elli kişi.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Hadi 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 hadi. Oy oy oy.
Bir şey gelirse U M P gelir.
Oy. Oy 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 oy. Hareketler bak hareketler. Oy, oy, oy.
Evet. Ama aa kara kara aa ölmüş. Adam ölmüş kara sakal.
Karabasakal. A M R çıktı. Benim benim A M R.
P, P doksan geldi.
A V M var mı?
Tamam P doksan da benim.
Lazım. A V M var mı?
Var var A M R. A, A M R var.
A V M A V M var mı?
I got supplies.
A M R var.
Ya ben A V M istiyorum.
Hayır A M R var.
Ya ben A V M istiyorum ya.
Ne yapalım, P U B G dava mı açalım bunun için? Hadi yürü ya.
Hadi dava açacağım sana.
Hadi atlıyoruz.
İstersen dava açacağım.
Eve dönüşebiliyor musun?
Ne?
Tamam de, tamam gidelim. De, titan serumu var mı titan serumu?
Transferimi? Yok.
Nasıl yok lan?
Yok. Sen alma.
Yok. Saldırı. Dur dur dur. Yaklaşma. Aa! Ya.
İndim. Bir saniye aklıma bir şey geldi. Bir dursana, dur dur. Orada dur bir. Bir tane adam yapıyordu.
Benim telefon çalıyor. Bir saniye.
Onun içinde şimdi ben adamları vuramıyorum ya.
Oğlum.
Onun içinde adamı vuramıyorum ya. Gel bir.
Oğlum hayır, molotof atarsan ölürüm.
Molotov değil lan. Şimdi onun içinde şey yapamıyorum ya ben.
Ne? Bak.
Ateş edemiyorum ya millete. Şöyle kafasında duruyordu adam.
Aa.
Millete ateş ediyordu.
Aa. Aa. Tamam hadi.
Ya ama yapamadım bu arada, olmadı.
Şimdi basalım gidelim buradan. Nasıl hiç kimse...
Oğlum yüz kilometre hız koşuyorsun lan. Nasıl bir şeysin sen?
Ne?
Oğlum sen arabadan daha hızlısın. yüz kilometre hız.
Allahu Ekber. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Bak bu bir. Bak şöyle gidelim. Ay. Ben silahıma kıyamıyorum.
Awesome.
Yumrukla bitirdim adamı, gördün mü ya?
Oradan.
Gördüm. Bir koydum, iki koydum, üç koydum, beş koydum, on dört koydum, yirmi dört koydum, otuz dört, kırk dört koydum.
Nasıl kuş vuruyorum. Bir de var
Lan. Ya bak.
Bot taklidi yapanlar var.
Ya direkt şu bok, bok, ay bot diyorum, bok diyorum ya. Bak, bak tekli adım tekliye. Neyse ya, ben silahlarıma kıyamıyorum.
altı x benim.
Al. Bende sekiz x var zaten.
Yakıt.
Sende hangi silahlar var?
Ben ama bunu...
Sende M G
Bende M G ile P doksan var.
yine dünkü gibi oldu arkadaşlar.
M G mi?
Arkadaşlar dünkü gibi şey oldu.
M G.
Ama pek dünkü gibi olmadı. Çünkü dün bende şey vardı. M dört bir de A V M vardı. Şimdi A M R var. Ben A V M istiyorum.
Oğlum çekil de dönüştüm. Ah!
Ben de
Hadi koş.
bin, sür sür sür. En hızlı.
Direkt şuraya binelim direkt ya.
Oğlum yan. Sen orada denize girince şey oluyor biliyor musun değil mi?
Ne yavaşlıyor. Neyse hadi buna binek.
Yavaşlıyor değil. Ben otomatik olarak iniyorum. Ben ateş edebiliyorum. Sen ateş edebiliyor musun? Bunun içinde.
Burada mı?
Yani bunun içinde ben ateş edebiliyorum.
Ben de atış edebilirim.
Dürbün eğimim çok kayıyor ama normal eğimim hiç kaymıyor ya.
Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyız.
Normal eğimim hiç kaymıyor. Ama dürbün eğimim çok kayıyor.
Benim valla normal normal eğimim hafif kayıyor. Dürbün eğimim valla maşallah var.
Benim de normal eğimim maşallah var arkadaşlar. Normal eğim var ya hiç kaymıyor. Dümdüz V S gidiyor. Sana V S atarken de valla çok iyi V S gidiyor bu arada sana.
Hop şöyle yapalım. Var ya buradan A M R ile ne adam tutulur ha.
A M R mi?
Tezgah lan bu.
Tamam geliyorum.
Lan dur drop düşüyor. Oğlum inşallah P doksanın mermisi çıkar bak. Lan! Git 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 git.
Nerede drop?
Drop'a git oğlum.
Drop nerede?
Bak.
Nereye bakayım? Ha orada.
Hop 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 hop. Evet orada. Tamam tekrar deneyelim.
Beraber bakalım.
O sana yazdık. İn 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 koşalım. Ben bunun için titan serumumu bile bırakırım. Ee, geliyor musun?
Geliyorum. Sal beni sal.
Seni almadan gitmem hadi.
La geliyordum tam.
Ben gidiyorum.
Tamam bineceğim bineceğim gel gel bineceğim. Senin yüzünden <laughs> gücüm bitti. Çok yavaş hadi. Oğlum niye denizde bu kadar yavaş gidiyor bu?
İlk önce sen bak A M R veya A V M çıkarsa sen al.
Araç.
Groza çıktı. Bana ne?
Ya.
Arkada da adam. Tamam tamam tamam, sıkıntı değil. Tamam dur. Ya dur dur. Tamam.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Lan nasıl? Havaya bakarak sıktı.
Hile.
Nasıl vuruyor? Hile raporlasana. yüz altmış tane.
Raporlarım.
Kanka bir tane konuğumuz geliyor.
Aga videoyu bitirelim bence.
Tamam hadi bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.